ÖSYM 2023 YKS sonuçlarını erken açıklar mı? Tercih kılavuzu yayınlandı mı? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Dün LGS sonuçlarının açıklanmasından sonra sizlerden en çok soru gelen konu ÖSYM YKS sonuçlarını erken açıklar mı sorusu arkadaşlar. Başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Tercihlerde nelere dikkat etmeliyiz? Sıralamalarımızı ne kadar üstüne ne kadar altına yazabiliriz ve daha pek çok konu hakkında videolarımızda sizlerin yanında olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi ÖSYM'nin sitesindeki duyuruda 20 Temmuz 2023 tarihinde sonuçların açıklanacağı duyuruldu. Erken açıklanır mı sonuçlar? Evet, açıklanabilir. ÖSYM genelde duyurduğu tarihten 2-3 gün önce zaten sonuçları açıklıyor arkadaşlar. Geçen yıl 2 gün önce açıklamış. 2021 yılında da 3 gün önce sonuçları açıklamış. Bu sene de yine 2-3 gün önce sonuçlar açıklanabilir. Ben 16 Temmuz'dan itibaren sonuçların açıklanmasını bekliyorum arkadaşlar ama yüksek ihtimalle 17-18 Temmuz gibi sonuçlar açıklanacaktır değerli arkadaşlar. ÖSYM 2023 Yükseköğretim Kurumları sınavı tercih kılavuzda açıklanacak ve biz burada bölümlerin kontenjanlarını göreceğiz değerli arkadaşlar. Sonra da tercih dönemine inşallah başlayacağız ve tercihlerimizi yapacağız. İnşallah beklediğinizden daha iyi bir sonuç gelecek arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.